Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Bravl Stars oynuyoruz. Evet, en son Brawl Stars video çektiğimde kaç kupaydım bilmiyorum. Ama bayağı azdım. Öyle bir azdım ki.
24'lerde.
Şu anda 10.000 kupayım. 10.000.
525.
Hayırlı uğurlu olsun. Bunu özel video çekeceğim. Yani
Çekilişe katılmak için.
Evet, çekiliş başlattım. Bu hesabı vereceğim. ID'mi de vereceğim. Nasıl desem yani, kanala en son abone olan ve en son like atan kişiye
bunu vereceğiz.
Bu hesabı vereceğim.
Like'ın kimin attığını göremiyorsun yalnız.
Tamam, en son abone olana.
<laughs> Ya.
En son abone olana. Ve
hadi hadi. İlerle.
Bir ay geçerli bu. Yani bir ay daha vaktiniz var.
Bu arada ben abone oldum. Ben abone oldum. Kimse abone olmasın, hesap bana verecek.
Hayır, sana vermeyeceğim. Sen kuzenimsin.
Ne olmuş? En son ben abone oldum.
Bakın. Spike'ı var, Crow'u var, iki efsanevi var.
İnanılmaz.
Brawl Pass'te Gale'i alacağım. 27'deyim. Yapamıyorum. Sonra
her neyse işte, hadi oyuna başlıyoruz.
Ve bir gizemli var.
Emre, bence Colt al.
Destanslar full. Colt söylemeyi bilmiyorsun daha. Ben görevleri tamamlayacağım. Şu Gale'i alacağım. Bir sonraki videomda herhalde şu Gale'i alacağım ama videoda şu an görevleri tamamlamaya başlayacağım. Hadi bakalım, bismillah diyerek başladım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Burayı keseyim de. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Crow'la girdim. Selamun aleyküm Max. Ananı babanı.
<laughs> Ya.
Aha, adamı çok güzel zehirledim. Ya Allah'ım.
Oğlum Max'i öldüren yok. Çok hızlı adam.
Evet, bu hesap bence ananı. Girdiğim an adamı aldılar.
Ne demezsin, ne güzel ne güzel.
Çok procu oynuyorum değil mi?
Hayır.
Bence ben Laz'dan daha iyi oynuyorum.
He, Laz'dan bahsediyoruz burada.
Laz. Canım dostum, salın beni. Allah!
Emre tek atabileceklerini biliyorsun.
Of of oo, oo.
Oo helal. Hayır hayır, kaç kaç. Ya Emre ne yapıyorsun oğlum? Bu hesabı kim almak ister ya?
Herkes.
Arkadaşlar videoyu durduracağız herhalde.
Bir dakika durun, bir şey oldu.
Evet arkadaşlar biraz yani zorladık ama yine de kazanıyoruz şu an.
Crow'lar ya nasıl kazanılmaz ya?
Kazanılmaz.
Kamından gel.
Evet yani 6-0'dan 5-6. Bunu beklemiyordunuz değil mi?
Hayır yapma yapma yapma.
Kumi.
Emre ilerle, Emre ilerle, Emre. Al şunu, al şunu. 7 8 oldun. 8 8 8. Bak bir tane adamda 5 tane şey var.
Hücum. Bende bir şey yok. Bende daha salın beni. Oo, geldiler geldiler. Salın onları. Salın.
Aa Max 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 geldi. Max. Max mi?
Ben kaçıyorum ya. Bir geri kaçın ya.
Ya gelin gelin.
Kaçın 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 kaçın. Ya kaç.
6'ya 5.
Ben de böyle şöyle biraz doldurayım mı şunu?
6'ya 6 mı?
Kaçın.
Lan sende 4 tane varmış.
Bende 4 tane var tabii. Aa, ananı babanı.
Aa, işte bu be, maç bitti sonunda.
İşte.
Yani bu arkadaşlar devam ediyoruz ve şimdi
Evet arkadaşlar. Dediğim gibi şu Gale'i alacağım.
alamayacaksın diye düşünüyorum.
Alacağım. Ben alacağım ki 3 4 abi.
Bence elmas kapmayı oynama. Çok zorlandım.
Ama görev var. Şu görevi de tamamlayayım.
Evet hadi sonra elmas kapmaca ama krov alma, krov alma.
Şimdi hemen duraklatıyorum, geliyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir seri buldum. Yunus abi bunu yap diye bir seri başlatacağım.
Ne?
Şimdi bu videoya yorum yapacaksınız.
Ve arkadaşlar kanalımızın ismi Aşk Acısı. Hepsi büyük. Kupamız 18.000 kupa.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi yeni bir seri başlatacağım. Yunus abi bunu yap. Şimdi bu videonun yorumuna bir görev yazacaksınız. Ben de onları okuyup bir sonraki videomda onları yapmaya çalışacağım. Yapamazsam ceza vereceksiniz.
Bir de Emre yüzünü nasıl köşeye koyacağımı buldum ben. Biliyorum. Yapayım mı?
Evet arkadaşlar, geri geldik.
Evet.
Şimdi
Orada Gale mi vardı? Bizde Gale var.
ne olmuş?
Ne olmuş? Sen o kadar istiyordun hani.
İstiyordum ama bedava yani. Lan lan oğlum.
Öldürdüler.
Aa, ben buradayım. Selamun aleyküm yani.
Ay baby.
Kill me.
Baby baby.
Ya oğlum siz ne yapıyorsunuz ya? Lan durun. Aa!
Ay!
Ya ama ya.
Ya yürü git lan, 4-0 ya. Böyle takım mı?
Hayır, al onu, al onu.
Ya oğlum bir emzi bile alamıyorsunuz ya.
Hayır git. Ha tamam. Beni alamazlar tabi. Ben proyum. Aa.
He seni demiyorum, diğer emzi diyorum.
Ha. Lan ben niye bunu harcadım?
<laughs> Aynen, sen niye bunu harcadın? Kimse yok zaten.
Elimde yanlışlıkla şey yaptım. Biz burada pusuya yattık lan. Bak şimdi geldiği an gidiyor.
Dondurucu gücünü kullan. Evet. Gücün yok. Hadi hadi hadi.
Şunu da alayım. Gel lan gel.
Oh, baby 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 baby.
Woohoo. Lan oğlum arkadan gel.
Ah, hayır hayır Emre, Emre saldır, Emre saldır, Emre saldır. Ya siktirin gidin ya.
Oğlum gelsen beni alırlar ya.
5-4 kaybı.
Oo, hadi. Biraz yavaşlattım, biraz yavaşlattım. Gelin alın şunları.
Saldırın!
Burada.
Emre diğer taraf, diğer taraf, diğer taraf.
Adamlar dibime giriyor ya.
Ha, abi 10 oldular ya.
Ya biz kesin yenildik ya.
Ya koşun. 15, 12, 11.
Ya nasıl konuşuyorum? Topuğuna sıçayım.
<laughs>
Ağzımı açtırıyorlar ya. Lan şunu alın, al al al.
Emre vur vur vur.
Aldım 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 aldım.
Abi!
Kaçmak lazım zamanı. Kaçma zamanı.
Abi nasıl aldın?
Lan lan lan.
Ben saldırın onu da beni.
Oyun birbirine girdi.
Ağzımıza sıçtılar.
Oyun bir... Hayır hayır hayır.
Aman bağırma.
Oh of of, bittik bittik bittik.
Oğlum ne oluyor ya? Gel gel şöyle alayım seni bir. Bu bir olsun. Şöyle alayım.
Emre hala bizden daha fazlalar. Emre bir tane daha öldü.
Oradalar.
Ay, sinirim bozuldu ya.
Şurada şurada.
Oh be. Abi iki takım da öldü. Ama onlar hala daha fazla.
Ya bir dakika ya, bir dakika.
Evet arkadaşlar geri döndük. Bu sefer adını unuttum lan, neydi?
Pusu kuracağım.
Piper mıydı neydi?
Pusu kuracağım.
Evet, Piper'la oynayacağız arkadaşlar. Adı neyse artık. Bana hiç çıkmadı yani.
Bak şimdi pusunun en alasını kuracağım.
<laughs> Oraya gitme Emre, şuraya git, şuraya şuraya şuraya.
Hayır. Ben pusu kurucuyum.
Of of. Emre. Aa!
Arkadan gireceğim şimdi.
Arkadaşlar bir de her şeyi çekiyoruz adlı kanalımıza abone olabilirsiniz.
Selam aleyküm.
Tam 67 tane videom var. Onların hepsini izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar biz yavaş yavaş büyüyoruz. Bu arada kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Ben de güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Ya elimizden geleni yani yapıyoruz.
Abi niye internet çekmiyor ya?
Bir de sınırsız internette oturuyor sözde. Lan oğlum dur lan.
Oğlum bu oyun o kadar çok internet diyor ki.
Ne alaka lan? Ah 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 ah. Vurun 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 vurun.
Hayır Emre, yediler.
Hayır.
Yediler onlar.
Ben sizi alacağım ki.
7 oldular be.
Ah!
8 lan bu. Oğlum bütün takımın enerjisi bunda geliyor.
Oğlum ne oluyor ya? Uf, bir kazanamadık. Benden mi acaba? Onu merak ettim ben.
Evet sen pusuya yatalım dedin.
Yattım, ne olmuş?
Niye yattın? Yatmasaydın bence daha güzeldi. Hadi.
Şöyle biraz falso vereceğim. Abi ya. Yok abi yok, alamayız ya. Adam nereye yatmış ya? Bir dakika lan, ben ne alacağımı buldum.
Rosa.
Bu oyun için en güzel oyun.
Evet arkadaşlar, bence de bu oyun için Emre'nin kararı, yani saygı duyuyorum ona. Korkuyorlar. Yani gel.
Ay ben ne yapıyorum ya?
Lan niye yattın?
Domata. Oo, hayır onlarda da var.
Hadi. Aa, onların da büyücüsü var.
Büyücü ne alakalı lan, o da Barley.
Evet ama büyücü Barley. Yani senden daha güçlü.
Yani ne fark var? Hayır, ne alaka?
Daha aynı mı?
Aynı.
Ha?
Sadece o şey.
Vallahi.
Abi bu arada yani oyunu bilmediği için normal böyle şeyler.
He ne demezsin.
Hayır. Şöyle atayım.
Emre at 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 at. Abi. Büyücü Barley vallahi.
Bana atacak, bana atacak. O fake, o fake, o yeah baby, fake fake. Öldürün.
Lan öldürün.
Sizin anan o değil girdi.
Yalnız 12 ateşi daha havalı he.
Bak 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 görüyorsun. Hadi.
Aa, niye attın? Hepsi zaten arkadaydı.
Arkada mı?
Emre sen base'in şu an kaçmalısın, bunu biliyorsun.
Hu ha hu ha hu.
Orada orada orada. Al onu.
Beyler vurun 8 bit gücü. Ya. Ve arkadaşlar Ramazan bayramımızı buradan hepinizin kutluyorum arkadaşlar.
Hayır, oradan dalıyor. Bitti oğlum, sen neyi kutluyorsun amına?
Tamam işte kutlayalım, ne olmuş sanki? Bayramımız kutlu olsun.
Aa, aa! Aa! Çabuk bir çabuk çabuk.
Siz de Enes Batur gibi bizim ailemizdensiniz arkadaşlar.
Evet, ailemizi biz de çok seviyoruz. Yani niye sevmeyelim, manyak mıyız? Oo, ki. Hayır, hayır, onu alacaksın. Onu alacaksın. Hayır. Olmadı bu.
Emre hadi.
Oh, şunu almam lazım.
Emre hadi koş.
Onu almam lazım. Hadi aldım aldım.
Tamam artık kaybetme şansınız bence yok.
Oo. Şöyle basayım şunu da. Aa, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Hatta bir tane adamımızda
Bir dakika, sakin olun.
10 var.
Hayır, sakin olun. Hadi öl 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 ya abi. Aa, bunda 10 var.
Sıkıntı yok ama.
Tamam, sıkıntı yok. <laughs> Evet, görevi tamamladık.
<laughs> Ya.
Güzel oldu. 2 saattir uğraşıyorum.
Yani. Bunun için belki.
Dur şu maçtan sonra.
Evet arkadaşlar. Bu maçtan sonra sanırım videoyu kapatacağız. Çünkü çok uzun oldu. Sizin de zamanınızı almak istemiyoruz. 10 dakikalık videolar genellikle hepsi izlenmiyor. Tabii yani böyle ünlü değilseniz.
Bir dakika, internet çekmiyor.
Ya abi nasıl ya? Gerçi internette şu an çok uzağız. Hadi Emre. Acaba salona mı gitsek? Ya hadi. Ya abi hadi. Tam Niko'nun özel gücü var.
Ya abi beni uzaklaştırdı. Ben senin annen
<laughs> Ya tövbe tövbe.
videoda olmasa küfür ederdim yani.
Yani alışıktır. Videoda küfür etmek neredeyse herkes, bütün YouTuber'lar ediyor yani.
Senin ananın.
Ama orayı sansürlüyorlar tabii yani. Senin gibi açığa vermiyorlar.
Ben sana söylemeyi bilmiyorum.
<laughs> O da var.
<laughs> Ben senin ta ananın
Hayır öldü ya.
şu an ediyorum ama içimden.
Ya hadi hadi.
<laughs>
Bu oyun ne zamandan beri var?
Adam ol. Ah, ne?
Bu oyun ne zamandan beri var?
Araştıralım. Bir sonraki videomda araştıracağım.
<laughs>
Ya atma atma, hava at hava at. Hava at cidden, manyağa bak.
Emre bir dakika sonra video kapanıyor.
3 2 evet 1 bu. Aa.
Oh baby. Oğlum üçlü mükemmel bir çift olmuş ya.
Oo. Oo.
Ve arkadaşlar bu korona döneminde de
Evet arkadaşlar,
Dragon Storm adında bir tane.
bu videomda her reklam yapmam amına koyayım.
Tam Dragon Storm oynayabilirsin.
Bu videomda <laughs> bunun da sonuna gelelim.
37 saniye sonra 36.
Hadi. Tamam. Hadi bu maçı alabilir miyiz? Ne alırız diye düşünüyorum.
<laughs>
Ah, tamam arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Sizi seviyorum.
Evde kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.
Evden çıkmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
<laughs>
Kalpten hem de. Hadi görüşürüz. İyi geceler. Bay bay.